Sorularla Risale sitemize gelen bir soru şöyle. Latin harfleriyle Risale-i Nur hizmeti yapmak, okumak, yazmak bidat mıdır? Bu konuda Üstad ne diyor?
Evet. Şimdi bidat dediğimiz dinde olmayan bir şeyi dindenmiş gibi kabul ettirmeye çalışmak.
Evet.
Yani herhangi bir toplum, herhangi bir millet e, Kur'an harfleri olmazsa yaptığı her hizmet bid'attır dediğimiz vakit orada o zaman bazı şeylere de kapı açmış oluruz. Elbette e, Kur'an harfleri, elbette ecdadımızın kullandığı harfler, elbette dinimizin esasına e, hizmet eden harflerle hizmet etmek en güzelidir. Zaten buna kimsenin diyecek bir şey yok. Ama bir taraftan ciddi manada kanuni şeyler var, yasaklar var. Bir tarafta ciddi manada mümanaat var. Bir tarafta gençler artık bu harfleri okuyamayacak duruma gelmesi var. Bütün bunları sanki üstadımız ciddi manada değerlendirmiş ve gayb aleminden de bunu üstadımızı müstakil kabul etmek yanlış. Yani en küçük bir hayvan bile ilhama mazhar oluyor da böyle mühim bir hizmeti ifade eden bir insanın ilhamsız hareket etmesi mümkün.
Evet.
Her hali ilham olmasa da ama bazı önemli meseleler ilhamen olduğu kanaatindeyim ben şahsen.
Yani bir balın bile yapılması ilhama dayanıyorsa Kur'an balının yapılması değil mi?
E, tabi ilham yani. Ve rabbuke ile nahl diyor. Değil mi yani şimdi?
Evet, illa ki.
E buna bu manada bakmak lazım. Yani müstakil olarak bazı şeyleri düşünmek de biraz yanlış. Yani ne demek üstadın ilhamla hareket etmesi? Yani bir arı için Cenab-ı Hak vahiy ile hareket ediyor diyor. Ve evha rabbuke ile nahli diyor yani.
Evet.
Rabbin bal arısına vahyetti diyor mesela. Bir kedi ilhamla hareket ediyor. Herhangi bir sinek ilhamla hareket ediyor. Herhangi bir hayvan ilhamla hareket ediyor. Melekler ilhamla hareket ediyor. İnsanların avamları da ilhamla. Biz çoğu kez mesela bakıyorsun ki aklında olmayan bir mesele hemen zihninde bir anda bakıyorsun ki ne?
Evet.
Çakıyor yani. Yani zihnime bir fikir çaktı dediğin ne? İlhamdır yani, başka bir şey değildir. Biz dini olarak konuştuğumuzda böyle. Yoksa hayvanların, hayvanların bizim anlayamayacağımız şekilde mükemmelen hareket etmesine şu anda bilim adamları içgüdü diyor mesela. Biz dini olarak konuştuğumuzda iç, içgüdü diyemeyiz. Ne diyoruz? İlham-ı Rabbani diyoruz. Sevki Rabbani diyoruz mesela, değil mi?
Sevki ilahi.
Ha, bu manada baktığımız vakit Üstad Hazretleri benim kanaatim bu asrın ihtiyacını e, Cenab-ı Hakk'ın izni keremiyle ve bazı ricalul gayb dediğimiz hani emsali dünyada görmediğim selefi salihinden alem-i İslam mukadderatıyla alakalı olan teşekkür etmiş olan bir meclisi meşveret diyor ya, beni çağırdı. bin dokuz yüz on dokuzdaki bin üç yüz otuz beş e, Rumi e, tarihine tekabül ediyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki o malum mesele tarihçi da uzun uzadıya anlatılıyor. E orada beni çağırdılar diyor. Baktım diyor emsali dünyada görmediğim selefi salihinden zatlar. Ne demek?
Geçmiş asırlarda İslam'ın mukadderatıyla alakalı çalışmış, ciddi manada görev almış, vazifeli olan zatlar toplanmışlar. Alem İslam'ın mukadderatını konuşuyorlar.
Her asrın mebusu.
E peki ben hangi sıfatla katıldım? Ey helaket ve felaket asrın adamı, senin de reyin var. Asrı hasır, hazır, mebusu sıfatıyla orada ben de bulundum diyor üstadımız. Asrı hazır mebusu sıfatıyla bulundum. Değil mi?
Evet.
Şimdi bu manada baktığımız vakit ricalul gayb dediğimiz alem İslam mukadderatıyla alakalı toplanmış olan zatların da bu meseleleri meşveret ettiği vakidir. Basit bir işletmeyle alakalı, basit bir iş şeyle alakalı, basit bir hizmetimizle alakalı şu kadar abilerle, kardeşlerle ya da şirketse ortaklarıyla birileri e, oturup meşveret etmek mecburiyetinde kalıyor da alem İslam'la alakalı meseleler meşveret edilmiyor diye anlaşılsa herhalde çok kısır bir anlayış olur diye kanaatimiz var. Şimdi Üstadımız Sikke-i Tazi Gaybi'de on sekizinci lemada ne diyor? Burada diyor ki Hazreti Ali radıyallahu anh hurufu ecnebiyi İslamlar içinde cebren kabul ettirmek hadisesiyle ulema-u su'un, yani dini kötüye kullanan kötü alimlerin bid'alara yardımlarından teessüfle bahsedip bu iki hadise ortasında irşatkârne bazılarından bahsediyor ki o sekine olan ismi azamla ecnebi hurufuna karşı mukabele ediyor. Hem ulema-u su'a muhalefet ediyor. Hani diyor ya hurufun ucmin, değil mi? Suttirat tasdira mesela. Bu gibi şeyler onun ercüzesinde çokça görünüyor. İşte bu zamanda o adamlar Risale-i Nur şakirtleri ve naşirleri oldukları şüphesizdir. Çünkü onlardır ki hattı Kur'an'ı muhafaza ediyorlar ve bid'akar bir kısım ulemalara karşı da mukavemet ediyorlar.
Başka yok piyasada yani.
Başka yok ki o zaman kimse yani.
Evet. Matbaa yasak.
Tabii.
Ee, o tarzda yazıp neşretmek yasak.
Yani.
Gördüklerinde tevkif ediyorlar.
Ya.
Evet.
Şimdi bazıları oturmuş şu rahat ortamda. Ondan sonra önlerinde kahveler, hizmet eden insanlar var yanlarında. Devlet artık sahipleniyor elhamdülillah. Hükümetimiz fevkalade dine e, itaatkar, hizmetkar ve saygılı mesela, hürmetkar.
Elhamdülillah.
E şimdi böyle bir vaziyette, böyle bir vaziyette insan kalkıyor üstadın sakal bırakmadığını ya da niye böyle yaptığını ya da niye böyle hizmet ettiğini konuşuyor. E o zaman da sen acaba nefes alabilir miydin? Din namına yani.
Evet.
Şimdi yine üstadımızın ifadesinden devam edelim. O bid'alar ve acemi ve ecnebi hurufunun intişarı zamanı olan o ahir zamanın fena adamları bir kısım ulema-u su'dur ki hırs sebebiyle batınlarını haramla doldurmak için, midelerini haramla doldurmak için bid'alara yardım ve fetva verenlerdir. Şimdi burada bu şeye geçeceğiz inşallah. Yani e, Latin harfleriyle hizmet etme meselesine. E, benim kanaatimi söyleyeyim. Yani Osmanlıcadan okuyabilecek abilerimiz Latinceden her ne kadar öğrenmiş olsa bile vakti varsa, okuyorsa e, Osmanlıca ya da hattı kadim dediğimiz Kur'ani harflerle Risale-i Nur okuması daha hayırlı diye kanaatim var. Abilerimizin çoğunu da ben gördüm. kırkıncı hocam devamlı yazdığı vakit rahmetlik devamlı Arap harfleriyle, değil mi?
Hmm.
Kur'an harfleriyle yazıyordu. Abdullah Yeğen abi mesela bir şey anlattığı vakit ben bakıyorum notlarına hep böyle yani hattı kadimle yazıyordu meselelerini. Başka abilerimiz de, Sungur abi de mesela. Bayram abi de ben gördüm mesela dua yazardı. Hep bu manada Osmanlıca yazıyordu. Ama şimdiki bir lise talebesine gel bu kitabı okuyalım dediğimiz vakit en evvel ona bir şey öğretmek icap ediyor. Risale-i Nur okutmayı öğretmek. İkincisi sevdirmek icap ediyor. Ehemmiyetini ihsas ettirmek gerektiriyor. Ondan sonra da vakti varsa, durumu da müsaitse biz elimizden geldiği kadar Osmanlıca'ya bu manada okuma hususunda, yazma hususunda zaten artık o geçti yani şu anda matbaalar milyonlar basıyor.
Evet, ihtiyaç yok.
Ama elimizden geldiği kadar bu manada hattı kadimi muhafaza etmek noktasında çalışmamız lazım. Çünkü üstadımız bizim şu anda şeyimiz budur diyor, vazifemiz budur. Peki niye o zaman sen bin dokuz yüz elli beşli, elli altılı, elli yedili yıllarda Latinceden bastırılmasına müsaade ettin? Çünkü zaruretler haramı helal derecesine getirir. Bu bir dini kaidedir yani. Sen şu anda açlıktan öleceksin. Yanında içki var, o seni hayatta tutabilecek. Ölmeyecek kadar ondan istifade edebilirsin. Yanında bir domuz mamülü var. Yediğin vakit sen biraz güç kazanacaksın. Ölmeyecek kadar yiyebilirsin. Hayat esastır burada.
Evet.
Diğeri ise talidir. Zaruret olduğu için de o haram helal derecesine geliyor. Dolayısıyla Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin bütün kuvvetiyle huruf-u Kur'an'ı muhafaza etmeye çalıştığı, değil mi, tarihçi hayatı buna şahittir.
Evet.
Ama şimdiki gençlerin durumu ne olacak diye sorulduğu vakit orada eller bağlanıyor. Adeta zaruri bir durum hasıl olmuş oluyor. Zaruri durumdan dolayı da üstadımız böyle bir şeye ne yapıyor? Müsaade ediyor, fetva veriyor. Olabilir. Yeter ki niçin? Çünkü burada nasıl ki domuz mamülünü yerken esas olan vücudu beslemektir. Hayatı insanidir, onun ibkasıdır, bekasıdır. Burada da esas olan hakiki imani ve Kur'an'ın kalplerde, ruhlarda yer etmesidir. Ama bunu şu vesileyle, ama şu vesileyle. Yeter ki vesile meşru olsun, gerisi artık ayrıntıdır diyeceğiz yani.
Evet.
Yoksa illa Kur'an harfleri olsun dediğin vakit o zaman kendi elinle kendi hizmetini baltalamış olursun. Bunun ayrıntıda boğulmuş oluruz.
Ayrıntıda boğulmuş oluyor insan.
Üstad Bediüzzaman Hazretleri de yine dediğimiz gibi kendisiyle de Kur'an'la da Ricalul Gayb dediğimiz büyük zatlarla da ondan sonra hadis-i şeriflerle de Efendimiz Aleyhisselam'la gayb aleminde yaptığı meşveretler sonucunda böyle bir şeye karar verilmiş ve biz bunun meyvesinin sağlam olduğunu da gördük biz yani. Hani diyor ya, müştebih çekirdekleri gösteren semereleridir. İki çekirdek var, birbiriyle karıştırılır. Bu mu mandalina, bu mu mandalina? Ama ikisi birbirine benziyor ama bir vaka var ki diyelim, birisi mandalina değil, limondur mesela.
Evet.
Ama biz fark edemiyoruz. Toprağın altına at, Ağaç çıksın, ağaçtan sonra meyveler gelsin. Meyvelerden sonra zaten herkes ne olduğunu görecek. E şimdi biz bunun meyvesini gördük. Bütün dünyaya yayılan, bütün dünyaya yayılan muazzam bir eser var elimizde. elli dilden fazla dile, lisana çevrilmiş muazzam bir eser var elimizde. İnsanların oluk oluk imana girmesine vesile olan bir eser var elimizde.
Elhamdülillah.
İlla Latince olacak. Şey estağfurullah, illa Osmanlıca olacak. Hattı kadimle olacak diye bu manada ısrar ettiğimiz vakit bunu şu anda Almanya'ya göndersem okutamayacağım. Niye? Oranın ilcaatına göre Almanca'ya çevirmek icap edecek.
Evet.
İngilizce'ye çevirmek icap edecek. Arapçaya çevirmek icap edecek. Ondan sonra Çince'ye çevirmek icap edecek. İlla kardeşim hattı kadimle okuyacaksın dediğimiz vakit o zaman biz dini e, İslam'ı, ondan sonra hakiki imaniyeyi, hakiki Kur'aniyeyi yaymaktan biz kendimiz kendi elimize maalesef bir set oluşturmuş olacağız diye düşünüyoruz yani.
Evet. Şurada bir e, üstadımızın Tabiat Risalesi'nin başında e, bir notu var. Üstad ilk önce Tabiat Risalesi'ni Arapça bastırıyor.
Hı hı.
Daha sonra Türkçe Türkçe'ye e, neşrediyor. Bunu da kendisi şöyle anlatıyor. bin üç yüz otuz sekizde Ankara'ya gittim. İslam ordusunun Yunan'a galebesinden neşe alan ehli imanın kuvvetli efkarı içinde gayet müthiş bir zındıka fikri içine girmek ve bozmak ve zehirlendirmek için dessasane çalıştığını gördüm.
Evet.
Eyvah dedim, bu ejderha imanın erkanına ilişecek. O vakit şu ayet-i kerime bedahet derecesinde vücut ve vahdaneti ifham ettiği cihetle ondan istimdad edip o zındıkanın başını dağıtacak derecede Kur'an-ı Hakim'den alınan kuvvetli bir bürhanı Arabi Risalesinde yazdım. Ankara'da Yeni Gün matbaasına tab ettirmiştim.
Hı hı.
Fakat maalesef Arabi bilen az ve ehemmiyetli bakanlar da nadir olmakla beraber gayet muhtasar ve mücmel bir surette o kuvvetli bürhan tesirini göstermedi.
Ya. Göstermedi.
Maalesef o dinsizlik fikri hem inkişaf etti hem kuvvet buldu. Bir mecburiye o bürhanı Türkçe olarak bir derece beyan edeceğim diyor ve Tabiat Risalesini Türkçe beyan ediyor. E şimdi Arabi olan bir eseri daha önce kendi yazdı, kalem aldı. Sonra Türkçe'ye çeviriyor. Daha sonra da Latince basılmasına müsaade ediyor. Bu demek ki aşama aşama böyle insanların harfler konusunda fetrete uğradığı bir dönemde, artık eskiyle yeninin bağlarının koptuğu bir dönemde ancak bu şekilde hizmet edilir şeklinde Üstad Hazretleri e, yine istikamet yolunu tercih ediyor.
Ya. Ancak. Elhamdülillah. Allah razı olsun.